Sonbahar sabahından herkese günaydınlar. Dağ başında küçük bir köye geldim bu sabah. Bal alacağım bakalım. Bal alasım var. Bakalım güzel bir bal bulabileceğiz mi? Oo. Şu elimin gösterdiği oralar hep kestane ağacı. Gidebilirsem şimdi belki oraya giderim, izin verirlerse. Bunlar da yabani bal kovanları. Şuna bak. Eşek arısının ağaçlara yaptığı yuvalar galiba. Bayağı büyük. Balcı dükkanı. Amca Adil Agam gibi balları kendisi yapıyormuş. Arılara güvenmiyorum diyor. Ben kendim yapıyorum balları diyor. Ha, doğal bal yazıyor. İşte bal mumu. Böyle çeşitli çiçeklerden alınan polenler. Şu çiçekmiş. Şunlar da mikan. Mikan yani portakal çiçeğinden yapılan ballar. Bu da buraya özgü rengeci diye çiçek var. Mor renkte o çiçekten yapılan ballar. Bayağı eski bir bal dükkanı. Amca dediğim gibi Adil Agam gibi balları kendisi yapıyor. Dükkanda antika ürünler de var. Şu eski Hitachi televizyon, Sharp'ın eski bir buzdolabı. Sana vereyim dedi amca. Belki alırım bunu. Şöyle fotoğrafını çektim. Şurada da değişik objeler var. Bu Japonlar böyle objeleri süslemesini seviyorlar. Eski evler.
Çok eski bir ev. Oo, 10 numara Japon evi ha. Çok eski. Vardır yine 100-200 yıllık bir ev bu ya. Kestaneler yukarıda kaldı. Oo, kestaneler olmuş. Çok büyük gözüküyor. İçinde bayağı var herhalde. Ama bu büyük ağaçlarda kestane yok. Bir tek şu küçük kestane de var. Diğerlerinde de yok. Bahçeye girsem amca kızar mı ki ya? Lan kestane elimin yanında, dokunamıyorum. Burada modern bir kafe varmış. Burada da atölye gibi bir şey var herhalde. Tam olarak çözemedim. Burada Japon usulü doğal kök boya elbiseler falan yapıyorlar. Dağlardan topladıkları bitkilerle doğal renklendirme yapıyorlar burada.
Burada küçük ekmek standı da var.
すごい、そのトルコに向けて配信してる。
Mochiro. O ekmekler.
それ買うよ。
Bunlar da Fransız ekmekleri. Uzun ve ince. Sert.
コーヒーがいい。いい、違う、これ100円玉いきたいの。じゃあすいません。
Hachimitsu kafe. Yani bal demek. Hachimitsu. Türkçe'de bal. Buralar balıyla ünlü olduğu için burada bal kafesi de var. Ballı limonata söyledim. Buraya thanks yazmışlar. Starbucks'tan öğrenmişler. Bakalım tadı nasılmış. Fena değil. Küçüklüğümde içtiğim gazozlara benziyor. Oo. Ekmekler bitiyor. Ekmek bir şey kalmadı. Bal köyünden bal aldıktan sonra limonatalı, ballı limonata içtikten sonra Yaizu'de, Yaizu denilen bir ilçeye geldik. Japonya'nın en ünlü balık pazarlarından birisiymiş burası. Bayağı büyük bir pazar. Yokoso diye yazıyor üstte. Hoş geldiniz. Ya sen İngilizce'de var. Welcome. Maguro diyor. Maguro. Maguro neydi ya? Tuna balığıydı. Büyük balık. Bakalım içeri girelim. Bizi neler bekliyor.
Böyle küçük balık, kurutulmuş balık çerezleri var. Hamsi sanırım bunlar hep. Biraz daha büyük var. Ha, iwashi, hamsiymiş bunlar. Kuru hamsi. Çerez gibi. Bunlar da çok küçük balık. Pilavın üstüne falan pul biber gibi sepiyorlar. Bunlar da balık kıyması. Şu havyar mı oluyor? Balık yumurtası. Bunlar da balık yumurtası. Karako, oko, o, toshi, ikura falan diyor da ben bunları anlamıyorum ne. Bu ne? Yengeç. Yengeç var. Balık. Bacakları ne kadar da büyük. Burası hep yengeç. Dondurulmuş yengeç. Yengeçler ne kadar büyük. Şurada çok büyük yengeç var. Tavuk gibi paketlemişler. Piliç gibi. Burada da aynı. Küçük balık. Karides. Bunlar baharat gibi yemeklerin üstüne. Bunlar ne arkadaş ya? Bunlar hep denizde yetişen bitkiler olmak. Kimuchi falan diyor da. Bunlar ne arkadaş ya? Oo, iştahım açıldı bunları görünce benim. İştahım açıldı. Burada da kurutulmuş balık çipsleri var. Balıkları. <laughs> Bu da bizim ünlü wasabi. Wasabi'nin. Aa, wasabi. Görmüş olduğunuz gibi bu da wasabi kökü.
Shark skin. Shark skin ね。
So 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 öyle yarın ne? Bunun üstünde rendeliyorsunuz. Ondan sonra şahan gibi ekmeklerin üstüne sürüyorsunuz. Ha, bu da wasabi'nin otu. Bunu da yemeklere katıyorlar herhalde. Arigatou gozaimasu. <laughs> Burada da midyeler falan var. Oo, bayağı büyükler bunlar. Bunlar daha canlı canlı salyangoz falan. Ha, burada da bu ne? Istakoz. Istakoz da salyangoz. Avabi. Bayağı büyük bu ıstakoz. Bu akşam ıstakoz mu yesek, ne yapsak? Bunlar da böyle menüler. Oo, çok lezzetli. Her gün yiyorum. Bunlar da balık, hep çiğ balık. Burada böyle tabağa böyle koyuyoruz diyorlar. Vatandaş öyle karnı acıkmış, millet yiyor. Lokanta full dolu, balık lokantası. Sıraya bak. Sıra da full. Ucu bucağı yok sıranın. Vatandaş kim bilir daha nerelerden geldi yemek için. Bu ne alaka? Burada oyuncakçı var. Balık pazarında oyuncakçının ne işi var? Bakalım ben de şansımı deneyeceğim. Bakalım balık yakalayabileceğiz mi? Haydi, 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 hadi, hadi. Hadi aslanım. Hadi. Aa. Balık tutamadık ya.
Balıklara baktıktan sonra göl kenarında kafeye geldik. Starbucks kafe. Japonya'da en çok müşterisi olan kafeymiş. Bayağı da öyle galiba. Dışarısı, içerisi full dolu. Gençler ders çalışıyor. Çalışın bakalım. Ben sanırsam şundan yiyeceğim. Kafenin hemen yanında göl var. Gölde nilüfer çiçekleri falan var. Kuğudan böyle kayıklar var. Millet pedal çeke çeke gidiyor. Bugün bayağı insan var. Japonya bu hafta sonu 3 gün tatil. Pazartesi de tatil. O yüzden biraz yoğunluk var. Yaprakları bayağı büyükmüş ya. Aynı şemsiye kadar büyükmüş bunlar. Bunlar çiçek bir de açarsa manyak olur. Orada bir tane var açılmış pembe. Bunların hepsi açarsa manyak olur. Şurada bir tane var. Pembe. Evet. Ördeklerimiz de yüzüyor. Gel gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gide. Gel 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 gel.
Bugün 28 dereceymiş. Onu da öğrendik. Bugün bayağı yerler gezdik, dolaştık, kafelere gittik, balık pazarına gittik. Yorulduk. Ve artık eve gitme zamanı. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.